Thapki Pyaar Ki, Aşk Bir Rüya, Preeti karakterini canlandıran oyuncu Resham Thakkar kimdir? Resham Thakkar birçok reklamda yer almıştır. Oyuncu Freshia şirketinin yüz ve saç ürün modelidir. Boyu bir altmış, kilosu elli bir. Doğum tarihi üç Nisan bin dokuz yüz doksan üç. Doğum yeri Vadodara, Gujarat. Medeni hali bekar, burcu ikizler, dini Hindu. En sevdiği renk pembe. Resham, Bayan Thakur Haziyahu adlı uzun metrajlı Bollywood filminde yer aldı. Premku Derade adlı Telugu filminde başrol oynadı. Ayrıca Jaan Se Pyara, Crazy Girls ve Paise Poti filmlerinde rol aldı.